Ne yaparsan yap, nereye gidersen git, istediğin coğrafyayı değiştir. Sevgili dostum, sahip olduğun yaraları her yere götürüyorsun. Hiçbir yere bırakamıyorsun. Sen yaşadığın sürece yaraların seninle birlikte olmaya devam edecek. Asıl olan yaralarınla ne yapacaksın sevgili dostum? Yaralanmamış hiç kimse yoktur. Bilakis ilişkide bulunuyorsak eğer, karşımızdakini insan yerine koyup onunla temas kuruyor ve bu insani ilişkiler içerisinde yaralanmama imkanımız yok sevgili dostum. Birilerinin bize ihanet etmesi, birilerinin bize gösterdiği sevecenliği geri çekmesi, bizimle kötüleşmesi, çatışma yaşaması kaçınılmaz sevgili dostum. Bu yüzden öncelikle şimdi bugün güncel hayatta yaşadığın çatışmaları, insanlarla hissettiğin sürtüşmeleri, bugün yaşadığın kavgalar, çatışmalar seni duygusal olarak yükselten, duygusal olarak aşırı uyaran olayları, kişileri, durumları göz önüne aldığında bil ki burada senin içinde dokunulmamış yaralar var. Bu uyarılma, bu tetiklenme senin içindeki yarayı fark etmen, onu şifalandırman için bir mesaj sevgili dostum. Bu yüzden sosyal hayatındaki kavgalar, çatışmalar, huzursuzluklar, geçimsizlikler ne varsa seni rahatsız eden, huzursuz eden, bunun sana dönük yansımalarını bir görebilir, bir fark edebilirsen, işte o zaman kendi yarana yaklaşabilir, kendi yaranı mercek altına almaya karar verebilirsin. Sevgili dostum, yaralar bakidir. Yaralar iz bırakır. Kaç kez düştük, kafamıza kaç kez taş değdi. Onların yaraları şimdi tıraş olsak altta gözükür. Ruhumuzdaki yaralar da tıpkı böyledir. Ameliyat izi gibidir. Bizi her dokunduğumuzda kendimizi güçlü hissettirir sevgili dostum. Ne zaman ki o yarayı iyileştirirsek oradaki nasır, oradaki iz bizim daha güçlü hissetmemize katkı sunar. Ama ve lakin dokunmazsan, kaçarsan, coğrafya coğrafya, kişiden kişiye yaranı bir yerlerde bırakacağım diye uğraşırsan sevgili dostum, o yara senin içinde kanamaya devam eder. Senin işlevselliğini, mutluluğunu, sağlıklı ilişkiler kurmanı engeller sevgili dostum. Bu yüzden yaralıyım deme, yarandan korkma, bende yara yok, ben mükemmelim deme sevgili dostum. Hiç kimse bu dünyada yaşarken yara görmeden, yaralanmadan, acı yaşamadan var olamıyor. Acı yaşamın bir parçası. Eğer yaralıysak, yaralanabiliyorsak, yaralar canımızı yakıyor demektir sevgili dostum. Yaralarımız bize iyileşmemiz için bir mesajdır. Bunu görür, bunu fark edersen sevgili dostum, kaçtığın yerde, aradığın yerde, nerede olursan ol, gideceğin yer kendi kalbin, kendi ruhun, kendi varlığın sevgili dostum. Adı neydi bilmiyorum. Emin Maalouf'un Simyacı adlı romanındaki kahramanın köşe bucak dünyayı gezip aradığı felsefe taşını, felsefe taşı altına dönüştüren taş, bu taşı bulamayıp en sonu bundan ümidini kesip eyvah onca dünyayı boşa gezdim, onca diyarı boşa dolaştım, bulamadım gitti şu felsefe taşını dediği an evinin önündeki incir ağacının altında bulduğu gibi sevgili dostum, hiçbir yerde arama şifanı, şifan senin içinde, o potansiyel herkes gibi senin içinde de öylece senin onu harekete geçirmeni bekliyor. Lütfen sevgili dostum harekete geç. Ne yapacağın, hangi adımları atacağını benim videolarımı izleyerek takip edebilirsin. Benim verdiğim bilgilerden faydalanır, bundan eğer feyz alırsan sevgili dostum ne mutlu bana. Bir yerde birilerinin canına, birilerinin ruhuna dokunabilmek benim için yaşayabileceğim en yüksek mutluluktur. Lütfen sevgili dostum eserlerimi, konuşmalarımı dinledin, beğendin, beğenmedin, buraya bir not bırakabilir, buraya bir kalp bırakabilirsen daha fazla kalbe ulaşmamıza yardım ve yataklık edersin. Bu noktada teşekkürlerimi iletirim sevgili dostum. Başka kalplere dokunmanın bir etkisi de senden gelsin. Haydi beğenilerini ve yorumlarını lütfen yap sevgili dostum. Sen bilir, sen değişirsin. Amca bu da ses getirir. Getirir.